Milli Eğitim Bakanlığı ölçme ve değerlendirme ÖSYM'nin işidir demektedir. ÖSYM de atama Milli Eğitim Bakanlığı'nın işi demektedir.
Onlar 2019 KPSS mağdurları. 2018 ve 2019 yılında öğretmenlik için iki ayrı sınav yapıldı. Bu iki sınavın denkleştirilmesi için kılavuza denkleştirme maddesi koyulması gerekiyordu. Ancak sınava girenler ÖSYM'nin bu maddeyi koymadığını, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu durumu denetlemediğini ve bunun da karma alımda mağduriyet oluşturduğunu söylüyor.
Kılavuzda olması gerekiyordu. Standart sapmalar, ortalamalar, soru sayıları farklı iki sınavdan bahsediyoruz. Bu iki sınavın mutlaka denkleştirilmesi gerekiyordu.
Her sınavdan sonra açıklanan güçlük raporlarının bu sınavdan sonra açıklanmadığını söyleyen mağdurlar, raporların açıklanmasıyla haklılıklarının ispatlanacağını vurguluyor.
Sınav güçlükleri sınavdan sonra belli olur. ÖSYM diyor ki biz eşit güçlükte sınavlar yapıyoruz. Ancak biz sınavdan sonraki o güçlük raporlarını görmedik. Her sınavdan sonra açıklanan güçlük raporları 2019 KPSS'den sonra açıklanmadı. Açıklansa zaten haklılığımız tescillenecek.
İki farklı sınavda sıralamaların yayınlanma şekli de adayların mağdur olmasına yol açtı.
Sıralamalar 2018'de genel şekilde yayımlandı. Yani ne demek istiyorum? 400 bin kişi üzerinden 25 bininci şeklinde açıklandı. Ancak 2019 yılında bunu branş branş ayırdılar. 2019'da 16 bin kişiden 2500. şeklinde oldu. Yani branş branş ayırdılar. Puanlar arasındaki uçurumların nedenlerinden birisi de bu.
Mağduriyete örnek olarak 2018 yılında 1450. olan kişi atandı. Ancak 2019'da 350. olan kişi atanamadı. Mağdurlardan birisi bu durumu sesi titreyerek anlattı.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği mezunuyum. 2019 KPSS alan sıralamam 365. Fakat bu sene alınan karma alımdan dolayı 728 kişilik kontenjanda kontenjan dışıyım.
Gözlerse şimdi bakanlığın mağduriyetle ilgili nasıl adım atacağında.